Merhaba. Instagram ve Facebook vasıtasıyla bana çok sayıda soru geliyor. Özellikle yay seçimiyle ilgili. Burada yayın seçiminde tabii kriterler ya da parametreler yayın çekiş kuvveti, modeli ve çekiş mesafesiyle ilgili özellikleri. Yani total boyu, o yayın belli bir çekiş mesafesinde ne kadar iyi hizmet verip veremeyeceği. Yayın modeliyle ilgili ve çekiş kuvvetiyle ilgili kişiyi tanımadan bir fikir vermem, sağlıklı bir fikir vermem mümkün değil. Biz yay modellerini seçerken genellikle tarihin bir parçasını elimizde tutmanın verdiği hazzı da kriter alıyoruz. Yani siz tarihin hangi dönemine meraklıysanız o döneme bir sempati duyuyor olabilirsiniz. Çekiş kuvveti ise fizik kondisyonla ilgili ve bu konuda özellikle iyi bir, uzun bir kepaze dönemi geçirmemiş birisinin çok yüksek çekiş kuvvetlerine rağbet etmemesini hararetle tavsiye ederim. Herkes de kendini Behram Gür gibi görme eğilimi var. Halbuki sağlıklı bir erkek için 40 libre civarı bir yay, sağlıklı bir kadın için 30 libre civarı bir yay başlamak için iyi. Biz Tirendaz'da daha ağır yaylarla başlıyoruz ama 2 ay gözetim altında geçen ve insanları da oldukça zorladığımız, ciddiye almalarını sağladığımız bir kepaze dönemi geçiriyorlar. Ondan sonra da kendi yaylarını almadan önce torba idmanı safhasında kulübe ait yaylarla yavaş yavaş kuvvetlerini arttırıyorlar. Dolayısıyla her şeyden önce çok kuvvetli bir yay seçmemeniz sizin için akıllıca olur. Diğer bir parametre de yayın ne kadar çekilebildiği meselesi. Yani sizin bir çekiş mesafeniz var. Bu çekiş mesafesine uygun olup olmadığı yayın. Şimdi bu çekiş mesafesi ya da çekiş uzunluğu tabirini önce altını çizmekte fayda var. Türkçe terminolojide maalesef bir talihsizlik sonucu kol boyu diye verilen mesafe aslında yabancı dillerde çekiş uzunluğu diye geçer. Almanca'da Zuglänge, İngilizce'de draw length diye geçer. Yani okçu ne kadar çekiyor? Çünkü bu sizin nereye çapa aldığınızla ilgili, kolunuzun boyuyla tabii ki ilgili ama indirekt ilgili. Çünkü kolunuzu kırık mı tutuyorsunuz, daha mı gergin tutuyorsunuz, omuz genişliğiniz ne, çekiş sırasında kürek kemikleriniz ne kadar birbirine yaklaşıyor gibi bir sürü başka parametre sizin çekiş mesafenizi değiştirir. Mesela bizim Tirendaz'da benden daha kısa boylu ama çekiş mesafesi benden uzun insanlar var. Dolayısıyla bunu çekiş mesafesi ve çekiş mesafesi geleneksel yaylarda tam çekişe geldiğinizde her nereye çapa alıyorsanız okun gezinin, gez kertiğinin dibinden yayın sırtına, yani hedefe bakan yüzeye kadar olan mesafedir. Yani çektiğinizde ok burada nerede?
Yay üreticileri ürünlerini tanıtırken yay kollarını bu şekilde alıp büküp birbirine birleştirerek demonstrasyonlar yapmakta. Ve bu demonstrasyonlar aslında yayın sağlamlığını kanıtlayan güzel demonstrasyonlar. Ama yayın hangi çekiş mesafesinde kullanılabildiği ile ilgili bir bilgi vermekten uzak. Çünkü yay çekilirken kiriş vasıtasıyla çekiliyor. Yani yay bükülürken, yay kolları bükülürken kirişle yay başı arasındaki açı genişleyerek dik açıya yaklaşıyor. Ve bu dik açıya yaklaştıkça sizin birim çekişte vermeniz gereken kuvvet artıyor. Bu da yayda bizim sıkışma ya da tıkanma gibi hissettiğimiz bir kullanıcıya zor gelen çekiş kuvveti artışına sebep oluyor. Asya yayları için tipik olan ve modern olimpik yaylarında ödünç aldığı uç büküm aslında bu çekişin sonlarına doğru baş ve kiriş açısındaki açının genişlemesine bağlı hızlı çekiş kuvveti artışını bertaraf etmek içindir bu. Yani iç uç büküm bu işe yarar. Ama sizin çekiş mesafenize göre bu uç bükümün ne kadar işe yaradığı yayın total boyuyla, uç bükümün ne kadar olduğuyla filan ilgili. Yani her yayın kendi çekiş mesafesi, çekiş kuvveti grafiği incelenip ideal şartlarda sizin çekiş mesafenizde yayın daha sıkışmaya, tıkanmaya başlamadığı ama maksimum enerji depolama kapasitesine de ulaştığı aralık tespit edilip ona göre yay seçmeniz en önemlisi. Bunun için de yayın çekiş kuvveti, çekiş mesafesi, çekiş kuvveti grafiğini bilmeniz lazım ideal şartlarda. İngilizce'de buna sweet spot denir. Yani o tatlı bir aralıktır. Yay henüz sıkışmaz. Yayı tıkandığı aralıkta kullanabilir misiniz? Kullanabilirsiniz. Yani sizin çekiş mesafenizde tıkanan bir yay kırılmıyorsa atış yapmaya uygundur. Hatta o aralıkta çok yüksek enerji depolamaya ulaşır ve daha hızlı ok atar. Ama atıştan atışa aynı çekiş mesafesine gelmeniz zorlaşır. Yani teknik olarak çok iyi olmanız lazım. Çok istikrarlı, her çekişi aynı uzunlukta yapan, yay birdenbire ağırlaşsa da bunu yapabilen bir okçuysanız kullanabilirsiniz. Ama onun dışında sweet spot aralığında çalışan bir yay sizin için önemli. Bir de çekiş mesafesiyle ilgili bir şey daha söyleyeyim. Yine burada kol boyu gibi kafa karışmasına sebep olan bir başka tabir de ok boyu. Şimdi ok boyu, kol boyu ki bu zaten saçma bir tabir ve çekiş mesafesi birbirinden farklı şeyler. Yani sizin kabzayı tutuşunuza göre ok boyunuz çekiş mesafenize çok yakın olabileceği gibi olmayabilir. Bir kabza tutuşunda okunuzu en fazla bu kadar çekebileceğiniz için, çünkü temren daha geriye gitmez, ok boyunuzla çekiş mesafeniz arasında fark olacaktır. Ama çengibaz tuttuğunuzu kabul edin. Çengibaz bir tutuşta İç kabza tabir edilen kabzanın karın kısmına kadar çekiş yapabileceğiniz için bırakın aynı olmasını, bu durumda çekiş mesafeniz ok boyundan daha uzun dahi olabilir. Yani kabza gerisine çekebilirsiniz. Dolayısıyla bu ok boyu, kol boyu, çekiş mesafesi bunların ayrı tabirler olduğunu ve duruma göre değiştiğini akıldan çıkarmamak lazım. Çengibaz'da farklı bir ok boyu söz konusudur. Başka kabza tutuşlarında farklı bir ok boyu söz konusudur.